Heyecan doruklarda, fena fena heyecanlar. Hepsi ölçümlerini yapıyorlar. Hocam takımının hemen adını almak istiyoruz. Siz tanıyalım hemen.
Merhabalar, İstanbul Teknik Üniversitesi Meslek Lisesi 2019'da yeni açıldı. Üniversitemize ait Türkiye'de ilk defa bir üniversite, devlet üniversitesi kendisine ait bir meslek lisesi açtı. 2019 yılında bir ilk yılı hazırlık yılı olmak üzere ve işin ilginç tarafı hazırlık sınıfı öğrencilerimiz. Henüz daha eline tornavida almadılar. De yeni atölyeye girecekler. Pandemi koşullarında, sokağa çıkma yasaklarının olduğu ağır koşullarda isteklilerdi. Bizim de görevimiz gençlerin içerisindeki cevheri bulup çıkarmak, onlara ortam hazırlamak. Öncü olduk.
Takımların adı Hilal gördüğüm kadarıyla.
Hilal takımı İTÜ MTAL.
Peki takım kaptanını hocam çağıralım hemen.
Evet, takım kaptanı Zümra, hemen gel kızım.
Evet. Daha hazırlık sınıfında olduğunuzu söyledi hocanız.
Ve
Hazırlık sınıfından Milli Teknoloji Hamlesi'nde İHA yarışlarına katılmak ne cezbetti? Bütün takımı topladım ve katıldım bu yarışmaya.
Aslında ilk başta benim taşıtlara ilgim vardı. Oradan yavaşça uçan dronlara kaydı. Bu sayede ilk başta zaten mail attım hocamıza. Ardından yavaşça bir kulüp kuruldu ve arkadaşlarımızla toplandık. Adım adım ilerledik.
Peki şu anda takımının en güçlü noktası ne? Diğer takımlara göre farkın nedir senin takımının, Hilal takımının?
Bence aramızdaki bağ.
Öyle mi? Biraz duygusal giydin.
Evet.
Teknolojiyle ilgili yazılımcı nerede? Yazılımcı ekip üyemizi hemen alalım.
Yaser, gel koş Yaser.
Hocam inanılmaz böyle aralarındaki. Gitme gitme bir yere gitme.
Gel gel kaptan, gel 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 gel.
Gel gel sen de yayında ol. Az önce takım arkadaşımla konuştum. Ondan sonra bayağı bir güzel ekip çalışması olduğunu, ekip ruhundan bahsetti. Yazılıma gelelim. Yazılım konusunda seni diğer ekiplerden ayıran, diğer takımlardan ayıran yönün nedir? En güçlü nokta.
Çok fazla bir yazılım yok bunun. Çünkü kart çok bayağı zeki bir kart. Kendisi gayet şey yapabiliyor. Önemli olan programlarda erişimleri çok uygunluk sorunları çıkıyor. Birbirlerine uymayabiliyor parçalar. Onun dışında çok bir sorunumuz olmadı. Çok gayet rahat bir proje.
Peki seni çeken ne oldu bu yarışmaya?
Beni çeken bu yarışmaya ülkemizin yani gelişen teknolojisinde gelecekte yerimizi almak. Yani biz de şimdi bir meslek lisesi olarak ileride biz de inşallah burada protokol olarak geliriz inşallah. Büyük düşünüyoruz. Hazırlık sınıfından geldik daha hiçbir şey yapmadan.
Ne düşünüyorsunuz? Büyük düşündüğünüz nokta ne? Nerede görmek istiyorsunuz arkadaşlar?
Biz ülkemizi en üst sıralarda görmek istiyoruz.
Kendinizi.
Yani kendimizi de en üst sıralarda görmek istiyoruz. Biz ülkemizi en üst sıralara çıkarmak istiyoruz. Bu kadar.
Peki. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te olmalısın. Sana bakıyorum, sana soruyorum. Çünkü.
Çünkü takım kaptanıyım bir yandan da evet.
Teknofest'le ilgili çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Ben Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı 2017 yazında kurulduktan sonra 2018 Haziran'ında Deney Yap Atölyelerinin Milli Eğitim kökenli mesleğe geçtiğimiz yüzyılda başlamış en kıdemli öğretmeniydim. 2018 yazından 2019 yazına kadar hakikaten Deney Yap Atölyelerinde Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın açmış olduğu yolda yeni teknolojileri öğrendik. Geçen yüzyılın öğretmenleri olarak bu yüzyıldaki 21. yüzyıldaki bu teknolojileri öğrendik ve derhal milli eğitimde uygulamaya başladık. İstanbul Teknik Üniversitesi de yeni bir meslek lisesi açınca biz de T3 Vakfı'nda deney yap atölyelerindeki deneyimlerimizi derhal gençlere aktarmaya başladık. Daha hazırlık sınıfında ilk yılda buralara geldik. Çok mutluyuz. Bu arada bütün bunlara ortam hazırlayanlara da selam olsun.
Peki arkadaşlar, buraya gelmelisin çünkü diyorum. Bir kere daha.
Efendim, anlamadım.
Buraya gelmelisin.
Buraya gelmeliyim.
Çünkü Teknofest'e gelmelisin çünkü.
Buraya gelmeliyiz çünkü bizim gücümüz var. Biz burada destek alıyoruz. Kendimizi öne çıkarmak için hem Türkiye'de hem de dünyada öne çıkarmak için güzel bir yer, güzel destekler verilen bir yer. Kendimizi öne çıkarmak için de doğru bir yer olduğunu düşünüyorum.
Aynen, kesinlikle. Çok yardımcı olunuyor. Her türlü yardım parası olarak da destek olarak da yapılıyor. Ki <laughs> maddi manevi yapılıyor. Ve gerçekten çok güzel bir ortam da çok güzel burada.
Evet, hazırlık. Son söz sende.
Kendimizi geliştirmek için en büyük imkanların sağlanıldığı yer bana göre.
Evet arkadaşların çok çok teşekkür ediyorum Milli Teknoloji Hamlesi'nde olduğunuz için. Siz gelecek sene bu yarışmaya katılacak arkadaşlara acayip şekilde moral veriyorsunuz. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi uçuşlar diyorum hocam. Size de teşekkür ederiz. Minnettarız. Evet, hocalarımız bir yandan, arkadaşlarımız bir yandan Milli Teknoloji Hamlesi'nde evet onlar da yer almaya devam ediyorlar.